Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki bölümde sizden çok ama çok özür diliyorum. Çünkü arkadaşlar birden depom doldu. Ve arkadaşlar dün çektiğim videoyu silmek zorunda kaldım. Onu da siz izlemişsinizdir umarım. Hatta anlatayım. Bir önceki bölümde şöyle şeyler yaptık. Bir sürü odun aldık. Bir sürü odun yaptık. Taş topladık. Sonra birazcık çevrilmemiş odun oldu. Ve birazcık da toprağımız var arkadaşlar. Bu bölümde yemek bulmaya gideceğiz arkadaşlar. O yüzden kendime bir tane kılıç yapacağım. Hatta bende var da. Ben ekstradan arkadaşlar bir tane daha yapacağım. Çünkü bize kılıç ihtiyacımız olacaktır. Çünkü bize yemek lazım arkadaşlar. Hiç yemeğimiz yok bildiğiniz gibi. Sadece 2-3 tane etimiz var. 7 tane etim var şu anda. Bugün gidip koyun da keseriz. İnek de keseriz. Arkadaşlar domuz eti alsam mı ki ya? Domuz eti <sighs> bilmiyorum ki. Ya ben domuz eti de alacağım ya. O domuz eti daha da çok doyuruyor arkadaşlar. Hepsinden daha da çok doyuruyor arkadaşlar domuz eti. Şunlar, bunlar 3 tane çıktı arkadaşlar. Bu bölümde dediğim gibi bir sürü koyun keseceğiz, inek kesecek. Ne buluyorsak keseceğiz. Tavuktur, bilmem nedir ama evimizin yakınlarında. Şuraya gideceğim arkadaşlar ben ya. Orada var bir sürü gördüm. Sizi kesmeye geliyorum. Hepinizi keseceğim. Karnıma gömeceğim hepinizi. Bak koyuna bak koyuna. Koyun. Senin burada işin yok. Bay bay. Öldürdüm arkadaşlar. Mezarda bir zak ben yapacağım. <laughs> Şaka şaka. Domuz öl. Senin etin lazım bana. Poposuna bak poposuna. Ya bak bak bak. Dövemiyorum. Çünkü toprağa vuruyorum. Bak yine oranın içine girdi. Neyse ölürsün orada. Öl geber lan. Senin etin bize ihtiyacı var ha. Bugün arkadaşlar bir sürü et toplayacağız. Şeker kamışı da bulduğumuzda şeker kamışı da toplayacağız. Mesela bak buradaki şeker kamışları. Topla. Bunlardan arkadaşlar şeker yapılıyor bildiğim gibi. Aynen aynen şeker yapılıyor. Zaten crafting table'lardan bakmıştım. Suya düştü bir tanesi ya. Gideceğim alacağım, aldım.
Şimdi arkadaşlar karşı tarafa gideceğiz. Karşı tarafa, aa bak orada aslında işte bir tane kamışı vardı da onları da arkadaşlar sonra alırız. Arkadaşlar bir sonraki bölüm ne yapalım? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer bölümde maden mi yapalım, ne yapalım ya? Bir maden bulursam maden yapabilirim aslında. Bir sonraki bölümde maden mi yapacağım yoksa tarla mı? Benim için maden daha da önemli arkadaşlar. Tarlayı boş verelim. Zaten iyi yemek topluyoruz arkadaşlar bu bölümde. Aslında bak inek için tarla lazım da inek için şey de yapmamız lazım bir de. Çitlerde kaç tane yemeğimiz oluyor? O bayağı bir oluyor. Toplayalım arkadaşlar elimizden geldiği kadar. Sonra videomuzu bitirelim. Bak poposunu dövmüş bana. Sen nasıl bana poponu döversin? Hey, poponla beni dövüyor. Senin popona bir yumruk atarım görürsün gününü ha. Poposunu bana çeviriyor ya. Aa lav. Aa dur koyunu lava atacağım. Neyse atmayayım. Yazık ya. Ne güzel koyun. Öl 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 pislik pislik. Öl. Aa bir tane daha kahverengi. Kahverengi koyun. Ben bu kahverengi koyunları ve siyah. Arkadaşlar benim dünyada en sevdiğim renk siyahtır. Ama bu kahverengi ya. Ben siyah istiyorum. Bakayım siyah hiç var mı? Siyah bir tane var. Bir tane daha domuz buldum. Onu da iyi şey yapalım. Hop hop. Arkadaşlar yani bu bölümde elimizden ne kadar geliyorsa o kadar yemek toplamaya çalışacağım. Sanki bu domuzdan et çıkmadı. Neyse çıkmasın. Boş verelim. Aslında boş vermeyelim de. Benim ayağım kaşınıyor ya. Bir dakika. Ben şu ayağıma bak kaşıyacağım. Tamam. Kaşıdım. Şimdi gidip domuz, inek gidip onları bir dövelim. Yalnız tavuk yok ya. Ha, domuz buldum. Ama domuzun da et çıkar inşallah bunda. Bak bir tane de koyun gördüm orada. Öl haram haram domuz. Yiyeceğim seni. Haramsın biliyorum ama yiyeceğim. Arkadaşlar zıpladığınızda daha da çok vuruyor bakın. Hacı ya. Hacı ya. Kafasından vurdum ya. Yazık ya. Sen ne çekiyorsun he? Baban sana akşam ne verdi? He, bu ne? Bu ne al?
Şş, bak senin yavrun orada bak. Şş, bak yavrun orada. Bak sana yavrunun yerini söyleyeceğim. Bak. Bak böyle kılıcın bu sivri ucunu görüyorsun. Aa, öldün. Ha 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 ha. Öldürdüm. <laughs> Sessizce yanına yaklaştım. Onunla konuştum. Sohbet ettim. Sonra dedim ki bak. Bak bak bu yavru. Arkadaşlar küçük küçük öl lan. Küçüktün daha ama neyse. Biz tavuk düşmanıyız, domuz düşmanıyız ve tavuk düşmanıyız. Bir de inek. En çok inek. Öl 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 haram domuz haram. Kılıcımı kırdı. <gasps> Dırırı dırı. Öl lan. Haram domuz pis. Sen ne burada duruyorsun? Haram. Burada da var ya. Küçük. Küçük koyun öl pislik pislik pislik. Öl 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 öl. Koyun düşmanıyız ya. Öl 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 öl. Gel bak buraya gel. Sen bir gelsene. Senin kafanı keserim. Bu da bu. <gasps> Hı. Sandım ki arkadaşlar karşımda bile direkt doğdu sanki ya. Büyüdü karşımda. Sanki böyle direkt karşımda büyüdü gibi. Büyümemiş. Bir tane kılıcın sapını kafasına battırdım. Öldü pislik domuz. Domuz diyorum. Pislik. Yanımıza ilk yatağımızı almışız arkadaşlar. Çünkü ben her zaman yanımda bir tane yatak bulundururum. Şuraya koyayım, uyu. Uyu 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 uyu. Uyuyamıyorsun. Ben senin o yapacağın işine. Neyse öldüreyim bari şu domuzları. Domuz, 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 domuz. Arkadaşlar bu arada hani kaybolduk ya, biz yine de yerimizi bulabiliriz. Neden? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki Minecraft'ta yatağınıza yattığınızda orada canlanıyorsunuz. Öldüğünüzde orada canlanıyorsunuz ve ben uyuyamıyorum ve şimdi uyudum. Biliyorsunuz ki yatağınızda canlanıyorsunuz öldüğünüz zaman. O yüzden kaybolduğumuzda yatağımızda canlanabiliriz ama bütün yaptığımız her şey boş boşuna gidiyor arkadaşlar. Ben salak mıyım ha? Salak mıyım ben öleyim? Aslında bir kere yapabilirim. Hani yerimi bulamazsam yapabilirim. Allah düştüm. Kır şunu, kır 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 kır. Arkadaşlar umarım Enes Batur'u izlemişsinizdir.
Enes Batur Mert Sefa'nın da en sevdiği kişi olabilir, bilmiyorum. Artık kiminse kimindir, bilmiyorum. Köy var mı hiç ya? Köy olursa çok ama çok ama çok sevinirim de. Yok ya, köy de yok. Yemek de yok. Ama bak orada iki tavuk sürüsü var. Bir tane tavuk var. Gidip onları da keselim. Sonra evimize gidelim. Bulduğumuz yemekleri pişirelim. Düştüm. Canım acıdı ya. Canım acıdı, canım canım. Canım canım. Benim canım tavuktan daha da kıymetlidir. O yüzden öldüreceğim. Senden de daha önemlidir. Benim canım herkesten daha önemlidir. Yani Minecraft'taki. Benim canım çok tatlıdır. Isırırsalar ben de onların kafalarını ısırırım. Aa, mini minnacık domuz. Ve bu ne? Maden. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ne yapacağımız belli oldu tabii ki de. Bir sonraki bölümde maden yapıyoruz. Çünkü arkadaşlar kendime maden buldum. Evet. Partikul. Öl. Tavuk bir tane daha gördüm. Bakayım kaç tane yemeğimiz var. Oo, tamam. Vardır. Var. Yani var o kadar da. Bir şey olmaz. Başka bir bölümde toplarız yemek. Bilmiyorum. Başka bir bölümde toplarız. Öl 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 öl. Öldü. Domuz yok mu hiç ya? Domuz, inek. Artık ne olursa. Bir tane inek öldürdük. Onun da içinden 3 tane şey çıktı. Neydi? İnek eti çıktı. Gerçek hayatta yemiyoruz da. Hani bildiğin inek eti çıktı da bak yine bu donuyor. Şimdi gidip evimize gidelim. Şu bulduğumuz her şeyi bir şey yapalım, pişirelim. İlk önce arkadaşlar ben domuz etlerinden başlıyorum. Çünkü domuz etinden bir sürü var ve buradan bir bunların hepsini koy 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 koy. Şimdi koy koy koy. Şu anda kaç tane var? Daha 9 tane. Şimdi 8 tane. 1, 2, 3. Bu kadar yeter mi? Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Aslında bir al al. Koy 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 koy. Bakayım. Şimdi 5 6, 7. Tamam. Bize 8 tane lazım. 9, 8. Tamam. Onlar da artık orada pişsin. Biz de burada 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Koy. Buraya da bütün taktaları koy ve şu inek etlerini pişirsin. Şunları da pişirelim arkadaşlar. Biz de şu bulduğumuz yünlerin hepsini buraya koyalım. Şurada ne var? Şeker kamışlarını da buraya koyalım. Eğer ileriki zamanlarda arkadaşlar şey bulursak, tohum bir sürü bulursak elimizdeki bütün tohumları, bakın bize şu anda kaç tane tohum var? 3. Şimdilik arkadaşlar bakın ben bu 3 tane tohumu alacağım. Sonra şunları da bir dakika düzenli olsun sandım benim. Bakın arkadaşlar şöyle su nerede? Bak. Yapacağım şeye bakın. Aa, burada toprak var mıdır ki? Aa, var var var. Şanslıyım vallahi. Şimdi şöyle 1, 2, 3. Bunları buraya koyacağım. Bunlar da buğday olacak arkadaşlar. Buğday olduğunda onu kıracağız. O bize daha da çok verecek. Biz de onlarla biz de onlarla ekmek yaparız. İnek bulursak inek yaparız. Hani arkadaşlar bir önceki bölümde şey yapmıştık ya, dedim ya depo doldu. Mobizen'in deposu dolmuştu ve o zaman işte bu sandığı yaptım. İçine de kömürlerimizi koyduk arkadaşlar. O kadar yani. Bak nereye kırdım? Crafting table'ı kırmışım. Al crafting table'ı koy yerine. Girme buraya. Gel buraya. Al şu tavuğu. Sonra şuradakilerini de al. Sonra şuradakilerini de al. Tamam. Bu bölümümüz arkadaşlar bence bu kadar olsun mu ya? Bakacağım. Kaç dakika olmuş? 14 dakika. Yeter midir ki? Neyse. Şuradan bir tane, iki tane et yanımızda bulunsun arkadaşlar. Hatta 3 tane yanımızda bulunsun. Şimdi gelip şunu düzeltelim. Bir dakika. Bunu şimdi at bakayım bunu. Yine bug oldu ya. Bak bug oluyor arkadaşlar ikide bir. Şuradaki kılıç yine bug oldu. Neden bu ikide bir bug oluyor? Koy. Bug oluyor. Al. Koy yine buraya. Tamam şimdi bug gitti.
İkide bir arkadaşlar şu oluyor. Hani attık ya. O bize geri geliyor. Şu eşyalar kısmına tüylerin hepsini atacağım. Sonra şu bloklar kısmına da toprakların hepsini atacağım arkadaşlar. Evet, şimdi bölümümüz arkadaşlar bence bu kadar olsun, yeter. Ben nereye kırdım yine? He, tamam, vuruyormuşum. Anladım. Arkadaşlar videoda ses gelebilir. Çünkü arkadaşlar kuş sesleri geliyor. Kardeşimin oyuncak sesleri geliyor. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoya 2500 like gelirse çok ama çok sevinirim. Hedefimiz arkadaşlar 3, hedefimiz 5000 like. O 5000 like'e ulaşırsak bilmiyorum ne yapacaksak yapacağız. O 5000 like'a ulaşırsak arkadaşlar bu evin ikinci katını bilmiyorum ya. 5000 like olmazsa da olur. Elinde sonunda yapacağız arkadaşlar bu ikinci katı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, bana like atmayı, abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Yorumlara tahmininizi bekliyorum. Yarın ne yapalım? Maden mi? Yoksa tarla mı yapalım? Yorumlarda bekliyorum. Hadi bay bay, görüşürüz. Ama kesinlikle maden yapabiliriz. Çünkü arkadaşlar hiç madenimiz yok. Sadece ve 7 tane kömürümüz var arkadaşlar. Onları da ağaçtan yaptık. Hadi bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.